Avukat, hakim, savcı, noter olabilmek için hukuk mesleklerine giriş sınavı yürürlüğe girdi. Artık bu mesleklere sahip olabilmek için mutlaka sınava girmek gerekecek. Yine aynı şekilde idari yargıda hakim olabilmek için de idari yargıda ön sınav denen bir sınav uygulanacak. Konuyla ilgili yönetmelik 8 Mayıs 2024 tarihli Resmi Gazete'de yayımlandı, yürürlüğe girdi. Zaten Yükseköğretim Kanunu ek 41. maddede de düzenlenmişti. Şimdi bu konuya ilişkin hukuk mesleklerine giriş sınavı ve aynı zamanda idari yargı ön sınavına ilişkin 10 başlıkta 10 soruda merak edilenlerin hepsini cevaplamaya çalışacağız bu videoda. Şimdi öncelikle birincisi, hukuk mesleklerine giriş sınavı nedir? Hukuk mesleklerine giriş sınavı avukat, hakim, savcı ve noter olmak isteyen hukuk fakültesi mezunlarının, Türkiye'deki hukuk fakültesi mezunlarının ya da yabancı ülkede hukuk fakültesi mezunu olup Türkiye'de denklik alanların girmesi gereken bir sınav olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu sınava hangi tarihlerde mezun olanlar girmek zorunda? Yani bu sınava kimler girmek zorunda? Tarih bazında baktığımızda 24 Ekim 2019 tarihinden sonra yükseköğretim kurumlarına kayıt yaptırıp 31 Mart 2024 tarihinden sonra da mezun olanlar bu sınava girmek zorunda. Dolayısıyla siz 24 Ekim 2019 tarihi ve öncesinde eğer hukuk fakültesine kayıt olmuşsanız ne zaman mezun olduğunuzun bir önemi yok. Bu sınava girmek zorunda değilsiniz. Aynı zamanda 31 Mart 2024 tarihi ve öncesinde bir şekilde mezun olduysanız bu durumda da yine bu sınavlara girmeden örneğin avukatlık stajını başlatmak mümkün. İdari yargıda ön sınav nedir peki? İdari yargıda ön sınav hukuk fakültesi mezunu olmayan ancak yeteri kadar hukuk dersi içeren bazı fakülte mezunlarının idari yargıda hakim olmak için girmesi gereken bir ön sınav olarak karşımıza çıkıyor. Bu fakülteler hangileri peki? Hukuk fakültesi dışında olup yeteri kadar hukuk dersi içeren siyasi bilimler, idari bilimler, iktisat ya da maliye 4 yıllık bu okulları bitirenler söz konusu idari yargıda ön sınava girme hakkına sahip olacaklar. Yine bu konularda yurt dışında eğitim almış, denkliği sağlamış olanlar da sınava girebilecekler. Peki hukuk mesleklerine giriş sınavı ve idari yargıda ön sınav kimleri kapsıyor? Sınav yapılacağı tarihte mezun olmuş ya da denkliği göstermiş kişileri kapsıyor.
Hukuk mesleklerine giriş sınavı ile idari yargıda ön sınav kimin tarafından yapılacak? Aslında kanunda daha kapsamlı belirlenmiş ama yönetmelikte açıkça yazıyor. ÖSYM ile Adalet Bakanlığı protokol yapmış. Sınavı ÖSYM yapacak. Dolayısıyla ÖSYM'nin takvimine giriyor olması lazım. ÖSYM'nin takviminde belirlenmiş olması lazım. Önceden de açıklanacak. Bu konuyu söylemiş olalım. Hukuk mesleklerine giriş sınavı ve idari yargıda ön sınav kaç sorudan oluşacak? Açıkça belirtilmiş, en az 100 sorudan oluşacak. Hukuk mesleklerine giriş sınavında hangi konular var? Anayasa, idare, borçlar, medeni, hem hukuk usulü, hem ceza usulü, vergi usulü, vergi hukuku. Aslında neredeyse fakültede alınan bütün zorunlu derslerden soru gelecek. Bunların puanları farklı farklı belirlenmiş. Bu videonun altına onun linkini bırakacağız. Hangi konulardan kaç puanlık soru çıkacak onu görebilirsiniz. Yine aynı şekilde idari yargıda ön sınavda da o bölümlerle ilgili, örneğin maliye de işin içinde yer alıyor. Bu idari yargıdaki hakimlik sınavına benzer bir durum söz konusu. İdari yargıda ön sınavda hukuk fakültesi mezunu olanlar da yine aynı şekilde idari yargı hakimi olabilecekler. Onlara ayrılan kontenjan %80. Şu durumda idari yargıda ön sınavdan, yani hukuk fakültesi mezunu olmayanlardan idari yargı hakimi olabilecekler %20 olarak görünüyor şu anda. Bu sınır belki daha sonra değiştirilebilir. Hukuk mesleklerine giriş sınavından kaç alırsanız avukatlık stajını başlatabilirsiniz ya da hakimlik, savcılık yardımcılığına geçiş yapabilirsiniz. Noterlik başvurusu yapabilirsiniz. En az 70 almak gerekiyor. Hukuk mesleklerine giriş sınavı barajı 70. 70, 71, 72 ve daha üstünde bir puan alırsanız artık örneğin avukatlık stajını başlatabilirsiniz. Hukuk mesleklerine giriş sınavı yılda kaç kez hangi tarihlerde yapılacak? Kanuna baktığımızda yılda en az bir kez yapılacağı söyleniyor. Sadece bu kadar ama yönetmeliğe geldiğimizde diyor ki yılda iki kez yapılır. Yani bakanlık biraz daha fazla yapma konusunda takdir hakkı kullanmış ve Nisan ve Eylül aylarında yapılacağı söylenmiş. Nisan ayı artık geçti ama önümüzdeki Eylül ayında bir artık sınav beklenebilir. İdari yargıda ön sınav yılda kaç kere hangi tarihlerde yapılacak? Bu da kanunda en az 2 yılda bir kez yapılacağı söyleniyor ama yönetmelikte yılda bir kez yapılacağı söylenmiş. Eylül ayında olmak üzere önümüzdeki Eylül ayında bir sınav gelebilir. Yurt dışında öğrenim görmüş kişiler bu sınavlara başvurabilirler mi? Başvurabilmek için hangi şartları yerine getirmeleri gerekiyor? Bir kere öncelikle sınav yapılacağı tarihte denkliklerini sağlamış olmaları gerekiyor. Hukuk mesleklerine giriş sınavı için yurt dışında hukuk fakültesi bitirmiş olmaları gerekiyor. Diğer İdari yargıda ön sınav için ise yine hukuk, yeteri kadar hukuk bilgisi içeren fakültelerden mezun olup bunun da denkliğini sağlamış olmaları gerekiyor. Bu sınav bakalım çok zorlu mu olacak? 70 alabilmek için çok zorlanmak mı gerekecek? Göreceğiz ama şu net, hukuk fakültesini bitirdikten sonra artık hemen staj başlatmak veya hemen hakimlik, savcılığa sınavına girmek mümkün olmayacak. Belli bir geçiş aşamaları olacak. Bu görünüyor. Bu ve benzeri içerikleri takip etmek için, haberdar olmak için kanalımızı takip alın, abone olun. Görüşmek üzere.